Ankara Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'ndan, Başkanlığı tarafından ihalesi yapılacak olan Medya Varlık Yönetim Sistemi alım işine hoş geldiniz. İhalemiz kırk yedi otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre açık ihaleyle elektronik ihale olarak yapılacaktır. İhalemiz iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısmı yazılım, ikinci kısım donanım. Başlayalım ihaleye.
Yaklaşık maliyet okuyacağım mı?
Ee, üç tane firmadan teklif verilmiş ihale için. Veriliş sırasına göre firmaları açıklıyorum. Birinci firma Akritek Elektronik Sanayi İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi. İkinci firmamız Plato Bilgi, Bilgisayar Ürünleri Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü firma P V A Teknoloji Limited Şirketi'dir. Ee, teklifleri açmadan önce ben yaklaşık maliyetleri açıklıyorum. Birinci kısım yazılımın yaklaşık maliyeti bir milyon yedi yüz altmış iki bin beş yüz Türk Lirası. İkinci kısım donanımın yaklaşık, yaklaşık maliyeti dört milyon yetmiş sekiz bin altı yüz seksen beş lira yetmiş sekiz kuruştur.
Akratek Elektronik Sanayi İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi birinci kısım için bir milyon beş yüz altmış beş bin Türk Lirası. Tek kısmı var değil mi?
Hı hı, evet.
Hı hı.
Teminat.
Teminatı kırk yedi bin.
kırk yedi bin.
Tamam.
İşte
Tamam.
İşte neyim var?
Tamam. Tamam.
Evet.
Yukarıda inceleyeyim. Yeterli bilgiler de mevcut. İkinci firmayı açalım. Plato Bilgisayar Ürünleri Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi birinci kısım yazılım için bir milyon yedi yüz on bin Türk Lirası. İkinci kısım donanım için iki milyon altı yüz kırk dokuz bin dokuz yüz seksen Türk Lirası.
İkinci İkinci kısım.
iki milyon
iki altı yüz kırk dokuz dokuz yüz seksen.
toplamda dört milyon üç yüz.
elli dokuz bin dokuz yüz seksen.
Bir açar mısın? Yukarı. Tamam. Teminat yüz yetmiş bir bin. Tamam.
Daha bakalım mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam. elli bir üç yüz yetmiş yetmiş dokuz beş yüz.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bir de bir tıklayalım. Çok güzel.
Geri çık istersen.
Hı hı. Bir dakika. Şöyle daha yapayım. İşte işte
Tamam.
şunlar da var. Orada var.
Tamam. Yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. Üçüncü teklife geçelim. P V A Teknoloji Limited Şirketi'nin teklifi. Birinci kısım için bir milyon dört yüz otuz bin Türk Lirası. İkinci kısım için iki milyon dokuz yüz yetmiş üç bin altı yüz Türk Lirası. Tamam.
Hı hı.
Uygun.
Bekliyorum. İşte bir şey vermiş abi özelden.
Tamam. Önemli değil. Müşavir onaylı geçecek.
Hı, sözleşmesi var işte.
Tamam.
Karlı durum belgesi, karlı belgesi, durum belgesi, halka ticaret odası.
Tamam.
Tamam.
Teklifleri yazdım mı abi sen? Ben bir tekrar okuyayım ya. Bunu açık.
Açayım istersen.
Ha, tekrar bir aç, tekrar okuyalım, öyle kapatalım. Tam burada varmış. Ee, teklifleri tekrar okuduktan sonra ihaleyi bitireceğiz. Birinci firma Akritek Elektronik Sanayi İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi birinci kısım için bir milyon beş yüz altmış beş bin Türk Lirası. İki sıra nolu teklif sahibi Plato Bilgisayar Ürünleri Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi birinci kısım için bir milyon yedi yüz on bin Türk Lirası, ikinci kısım için iki milyon altı yüz kırk dokuz bin dokuz yüz seksen Türk Lirası.
Üç sıra nolu P V A Teknoloji Limited Şirketi'nin teklifi birinci kısım için bir milyon dört yüz otuz bin Türk Lirası, ikinci kısım için iki milyon dokuz yüz yetmiş üç bin Türk Lirasıdır.
dokuz yüz yetmiş bin altı yüz.
dokuz yüz yetmiş üç bin altı yüz Türk Lirasıdır. İhale komisyonu daha detaylı incelemeyi yaptıktan sonra istekli firmalara sonucu EKAP'tan tebligatla bildirecektir. Katılım için teşekkür ederiz.